Bula teker teker ala ala Dünya Trendyol'da. Süper indirim nerelerdeydin, tam zamanında geldin. Süper süper en güzel Kasım başlıyor. İşte buydu.
Tüm Türkiye'nin heyecanla beklediği süper indirim günlerine çok az kaldı. Sen de beğendiklerini favorile, süper indirimleri bekle.
Messi. Ankara Messi. Messi. Messi hazırlanıyor. Ankara Messi gol.
İlk aylık kasede doldurup teybi bilemez yeniler. Çocukken oynadık Mario. Diyor ne diyor bu deliler. Galiba sıcaktan eriyorum. Sözlerde bir cacık yok. Bunu da emin ol biliyorum.